Sadece kendini kurtarmak değil, başkalarını da kurtarma noktasına kadar gelebiliyorlar. Anne olma konusunda şimdi bir kez daha sormak isterim sana. Annelik tam olarak nedir? Bir sembiyotik bağ gerekmez demiştin sen. Evet, gerekmediği de çok ortada.
Evet.
Başkalarının çocukları için de.
Gerçekten.
Senin çocuklarınla ilişkin nasıl ikisiyle?
Ya ben çok aşığım. <laughs> Gerçekten. Yani bizim ilişkimiz aslında benim de büyümeye, onlarla birlikte büyümeye çok niyetli olduğum bir ilişki. Yani onlar üzerinden çok şey öğreniyorum. Daha hatta başka bir röportajda daha yeni söyledim. İşte bu duyguları onlara anlatırken, yani işte Türkiye gibi bir ülkede iki ünlü insanın erkek evladı olarak Fikret'in
Fark ediyor mu Fikret onu?
hiç, yani şöyle onun için çok normal herkesin onu tanıyor olması.
Fark etmiyor mu? Hı. Hı.
Yani herkes herkesi tanımıyor mu zaten filan gibi bir duygusu var.
Zaten çevresi de çok geniş değil. Her yere girip çıkmıyor henüz, değil mi? Aile çevresi, arkadaş çevresi sete geliyor.
Evet. Aynen. AVM'lere filanlara giderlerse herkes ona fiko fiko diyor ama hani sanki başka arkadaşlarını da herkes tanımıyor mu?
Ha.
Kemal'i de herkes tanıyor filan gibi.
Başka çocuklara da ismiyle sesleniyorlar diye düşünüyordur belki.
Tabii. O yüzden onun daha öyle bir şey açılmadı daha onda.
Hı.
Ama işte ona çok özendim yani duygularını açıkça, rahatça, özellikle ebeveynlerine rahatça ifade edebilen bir çocuk olsun. Duygularının adını koyabilsin.
Hı. Hı.
Kendini ifade etmekten çekinmesin.
İfade edebilir.
Çünkü ister istemez zor bir şey olacak yani. İzleniyor olmak onun için zorlayıcı olacak.
Ta başından beri, yani Süreyya için henüz Leyla Süreyya için geçerli değil biliyorum ama Ali'yi ta baştan itibaren kendini izah etmeye, anlatmaya çalıştığı andan itibaren büyük bir dikkatle dinlediniz değil mi?
Hı hı.
Yani ona bunu göstererek.
Hep. Hep. Hala.
Seni ciddiye alıyoruz ve her söylediğini dinleyip değerlendiriyoruz.
Tabii.
Bu çok önemli bir şey.
Ve gün içinde mesela hala şey yapıyoruz işte, ben artık sıkıldı bir de çocuk. Çok gülüyorum ona o haline. Ya Fikret, senin annen olmak çok güzel bir şey biliyor musun diyorum mesela. Anne biliyorum diyor şimdi. <laughs> Tamam ya, Blue izliyoruz filan. Hani sürekli ona böyle onu çok sevdiğimi, onun annesi olmanın çok güzel bir şey olduğunu. İşte onun, yani benim seni çok seviyor olmam senin yaptığın şeylere bağlı değil diyorum hep ona ben.
Kucaklamak, değil mi?
Yani sen şimdi işte benim çok sevdiğim bir şeyi kırsan da, benim işte çok canımı ben sana sinirlenebilirim, üzülebilirim. Ama bu benim sana olan sevgimi değiştirmeyecek. Ben seni hep çok seveceğim diyorum. Biliyorum anne diyor şimdi hani ama
Yani kırdığın her şey için alkışlayacak değilim ama bunun için canına da okumayacağım yani.
değilim. Tabii ki ya ben seni hep çok seveceğim yani.
Kırılır.
Bunu hiçbir şey değiştirmeyecek diye ikisine de hep söylüyorum yani.
Değiştirmiş. Sen nasıl bir...
Bunu kendime söylemeyi de öğreniyorum bu sırada. Bence çocuk yetiştirmenin kendini de yetiştiriyorsun tuhaf şekilde.
Evet. Tabii tabii kendini de yetiştirmiş oluyorsun.
İşte onda terapilerde anlatmaktan korktuğun, işte hatırlamak istemediğin, arkalara attığın her şeyi aslında o çocuğu büyütürken görüyorsun.
Ortaya döküyorsun değil mi hepsini?
İster istemez yani o bilinçaltı mı neyse o kusuyor zaten. O kadar acayip bir şey ki onlarla büyümek. Onlarda kendimi görmekten bahsetmiyorum yani. Bayağı Bana öyle bir kendimi gösteriyorlar ki. Ya sen bunu yapıyorsun. Bu arada sadece negatif şeylerden bahsetmiyorum. Yani pozitif olarak da ağlan ben aslında ne şeker kızmışım ya falan gibi şeyler de yaşıyorum.
Ve hiç tahmin etmediğim kadar sabırlıyım, tahammüllüyüm falan şeyleri.
Evet. Tahammüllüyüm, sabırlıyım, özür dilemeyi biliyorum.
Sanki başka çarem varmış gibi.
<laughs> Evet. Mesela böyle uzun uzun şeyi anlattım Fikret'e. Özür dilemeyeceğim falan diye bir inadı tuttu. Anneciğim ben senden hep özür dilerim. Baban senden özür diler. Neden şimdi özür dilemek istemiyorsun arkadaşından falan? İstemiyorum dedi. Dedim ki aa. Normalde aa olmaz öyle şey çabuk özür dile falan. Hayır bir dakika ya bir şey diyor çocuk istemiyor yani niye acaba? Kendimi de duymanın, kendimi dinlemenin kıymetini de şimdi anlıyorum. Yani bir şeye böyle aa çok ayıp Hazal falan diye vardır ya o insanın içinde kafasındaki anne konuşur. İşte kafasındaki kendi konuşur falan. Aa, ne yapıyorsun?
Senin büyürken nasıl büyüdüğünle ilgili anıların Fikret'in büyümesinde işe yaradı mı yoksa onları bir kenara atıp sıfırdan mı başladın?
Hı hı.
Nasıl bir evde büyüdün onu merak ediyorum.
Sıfırdan başlamak çok... Ben mi? Ben çok demokratik bir evde büyüdüm.
Hı. Annenle babanla ilişkin. Hı.
Annemle babam ben çok küçükken ayrıldılar.
Ha.
O yüzden hani üçümüzün bir arada olduğu bir dünya benim...
Sen annende kaldın.
Ben annemle kaldım. Öyle çok bilmiyorum yani. Üçlü bir hayat hatırlamıyorum.
Senin diğer kardeşlerin babanın daha sonraki izdivacından anladım.
İkinci evliliğinden. Hı hı.
Nasıl onlarla aran?
Çok iyi.
Kardeşlerinle iyi tabii ki, değil mi?
Çok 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 seviyoruz birbirimizi ya.
Büyük ablalık yapılıyor mu?
Yani ben evet yapıyorum. Ama onlar da bana abla gibi davranıyor. Ben de biraz da mecbur kalıyorum yani.
Tabii canım.
Ama o kadar acayip tipler ki hepsi. Özellikle en büyük iki kardeşim Mustafa ile Hera. Onlar şeyler yani. Artık oturup dertleşebiliyoruz. Geliyorlar, teyzelik, dayılık yapıyorlar.
Peki üçümüz bir arada hiç olmadık dedin ya neredeyse anlarda.
Hı hı.
Olmayanla olan arasında ne fark var? Sen nasılsın? Ali ve yani Fikret ve Süreyya nasıllar? Onlar üç dördü bir arada görüyorlar ya. Ki ben Süreyya'nın dördünüzün fotoğrafına bakarkenki çığlıklarını da bildiğim için.
Hı hı. <laughs> Evet, çok seviyor.
Memnuniyet çığlıklarını yani.
Memnuniyet çığlıkları.
Nasıl oluyor? Sende yoktu hiç. Üçünü bir arada görmedim.
Hı hı.
Ben de annemle babamı pek bir arada görmedim.
Ya şey diyorlar hep işte bir annen var bir baban var bir de işte üçüncü onların arasındaki ilişki falan. Şimdi bakınca yani o zaman tabii ki eksikliğini hissettiğimi hatırlıyorum. Annem o yüzden soyadını değiştirmedi mesela.
Hmm.
Çünkü ben çocukken o kadar fazla boşanmış anne baba yoktu.
Tabii.
Şimdiki kadar yoktu yani. Bana sormasınlar diye annem soyadını
Değiştir.
değiştirmedi. Hala Ayşegül Kaya o.
Hmm.
Fedakarlık bu mesela bence.
Tabii.
Enteresan bir fedakarlık bu.
Üstelik de ünlü ve dişli bir avukat, hukukçu olarak.
Avukat, evet. Ama mesela şimdi düşünüyorum yani annem babam aynı evde olmaz.
Olamaz.
Şimdi öyle düşünüyorsun.
Şimdi öyle düşünüyorum.
Küçükken bir eksiklik hissediyor muydun? Yok, gerçekliği oradan kurulmuştu değil mi hikayenin?
Sonradan yani çok hızlı kurdum o gerçekliği. Yani bu evi doğru bir ev olmaz. <laughs> Bu ev iyi bir ev, iyi bir şey çıkmaz buradan.
Hı. Sizinki de çok doğru.
Evet.
Bu yani.
Burası doğru bir denklem, orası değilmiş. Hani biraz nasıl diyeyim, hayata ve işte yapılan doğru tercihlere güvenmek gerekiyor ya. O kadar dramatik yaklaşmamak lazım ya.
Pratiğe bakmak lazım. Bir şeyden, bir sorudan vazgeçemedim. Bu çünkü belirleyici bir şey. Bak sen Konya'da doğdun ama Anteplisin.
Hı hı. Evet. Evet.
Balat'ta büyüdün.
Evet.
Ama gençliğinin, ilk gençliğin zaten çok gençsin de ilk gençliğinin uzun bir döneminde Taksim'de geçti.
Evet.
Bu çok yer değiştirme şeyden mi, aileden mi kaynaklandı? İnsana ne yapıyor bu kadar yer değiştirmek?
Aileden.
Gerçi sen şanslısın. Ben coğrafya coğrafya gezdim. Yani öyle Taksim'den şeye falan değil.
Of, çok zor.
Gerçi burada da Konya, Antep falan hiç kolay değil. Balat.
Konya'da doğmamın sebebi annemle babamın stajlarını orada yapıyor.
Orada.
Dedem Cumhuriyet Başsavcısı Konya'nın. Bizimkiler de işte orada hani küçük yerde stajınızı yapın, iş öğrenin filan derken ben geliyorum.
Hmm.
Onların da tanışıklığı İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi zaten.
Hmm.
Buradan gidiyorlar yani. Sonra ben bir yaş civarındayken buraya İstanbul'a geri dönüyoruz.
Balat'a geliyorsunuz.
Balat'a gelmiyoruz. Yine biz semt semt dolaşıyoruz önce bir.
Ha.
Güzel turlarımız var.
Hmm.
Şirin İstanbul'umuzda.